Herkese selamlar arkadaşlar. Sıcaktan bunaldım. Koşturmaca devam ediyor. Biraz işime gücüme yoğunlaşacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz dediğim gibi bileklikten para kazanacağım artık. Sezon geldi. Sezonda artık bileklikten para kazanacağım arkadaşlar. Aynı zamanda YouTube'da yapacağım. Yapmayacağım değil. Hatta YouTube'u daha güzel yapacağım. Daha güzel yapacağım yani. Dün YouTube'da bir hata oldu. Ee, herkesin kazancını e, ikiye katlamıştı YouTube. Mesela geliriniz dört yüz dolarsa sekiz yüz dolar gösterdi falan. Herkes bir sevindi. Ben de sevindim tabii ki. Benim kazancım dört yüz on dört dolardı. Ee, sekiz yüz yirmi sekiz dolar görünmeye başladı. Ama bugün baktım de, düzelmiş tekrar dört yüz on dört dolara düşmüş. Ya rüzgar dur ya. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar ben e, gerçekten kötü niyet taşımıyorum. Dedim kimseye de kötü bir şey söylemeyeyim. Kimseye yani e, normal eleştiri yapalım dedik. Bağırmadan, çağırmadan, hani tabiri caizse kırmadan dökmeden. Kırmadan dökmeden, tamam mı? Ama bazılarının kırmadan dökmeden anlayışı nedir ben anlayamadım. Gerçekten zihinleri nasıl çalışıyor? Çalışıyor mu o da belli değil. Ee, kırmadan dökmeden nasıl oluyor ben anlamıyorum. Yani kırmadan dökmeden sadece mesela e, YouTube yapan kişi, YouTuber kanal sahibi küfür etmediği, hakaret etmediği zaman bu mu oluyor kırmadan dökmeden? Yani yorumlarda herkes her şeyi yazabiliyor mu? Bu o zaman kırmadan dökmeden mi olmuş oluyor yani? Onu bir anlayalım biz. Tamam mı? Eğer e, ona göre davranalım. Bundan sonra kısasa kısas, tamam mı? Yani bizim varsa herkes için değerli olan kişiler vardır. Tamam, sadece bizim için değil, sizler için de değerli olan kişiler vardır. Madem ki siz üç tane zibidiye, üç tane yeni açılan hesaba bu denli müsamaha gösteriyorsunuz. Değil mi? İnsanların değer verdiği kişiler hakkında yorum yapmalarına, yazı yazmalarına izin veriyorsunuz. Değil mi? İzin veriyorsunuz bunlara. Ee, öyle mi? Bak nasıl izin veriliyormuş? İnsanların değer verdiği kişilere, ailelerine, şunlara bunlara yazılan yazılara nasıl müsamaha gösteriliyormuş? Nasıl bunlar hani görmemezlikten geliniyormuş? E, şu kadar beyinle, tamam mı? Yani güya görmedim oluyor. Ben de görmeyeceğim abi. Görmedim, ben de görmedim. Siz görmüyorsanız ben de görmüyorum. Ne dedik? Eleştiri eleştiri. Düzgün yapalım dedik değil mi? Bak herkes dedik ona göre. Ama sizin bir tane, bir tane yoruma, bir tane sahte hesaba, o pezevenkler kendini bile e, belli edecek kadar bile adlarıyla soyadlarıyla gelemeyen üç tane dümbüğe siz e, müsamaha göstereceksiniz. He? Ben de susacağım. Bak ne diyorum, ben ne sizden korkarım, tamam mı? Ne de sizin gibilerden korkarım. Sizin ağa babanız olacak o insan kaçakçısı götverenden bile korkmamışım ben. Siz kimsiniz? Yani o insan kaçakçısı müptezel bile beni sindirememiş, siz kimsiniz? Ama kuş beyninizle, tamam mı? Kuş kadar beyninizle, ki muhtemelen kuşta daha fazla beyin vardır.
Güya bazı şeyleri görmüyorsunuz değil mi? Ondan sonra da karşı taraf da aynısını yapınca, mesela ben de aynısını yaptığım zaman ağlayıp sızlamaya başlayacaksınız. beş yaşında elinden şekeri alınmış, lollipopu alınmış çocuk gibi zırlamaya başlayacaksınız değil mi? Ama ben sizi önce zırlatacağım. Sonra o lollipopu elinize vereceğim, emeceksiniz. Bak önce zırlatacağım sizi. Göreceksiniz. Öyle oluyormuş. He, üç tane yeni çıkan hesaba, yeni açılan çakma hesaba hepsi birden hortlamış. Siz de bunlara müsaade edeceksiniz. Evet tamam. Öyle olsun. Benim için sorun yok. Hiç sorun yok. Hatta onlar gibi üç tane daha açın, on üç tane daha açsınlar gelsinler, tamam mı? Göreceğiz ama bak. Göreceğiz. Ben zamanında bazı kişilere dedim ki bak dedim. Yaparsanız bak sizlerin de aileleri var. Öyle bir yaparım ki dedim bak aileleriniz de sizlerin de ailesi bunu izliyor. Bunları izliyor bakın. Yani sadece bizimkiler izlemiyor, sizinkiler de izliyor dedim bak. Ama ne yaptılar? Ben yapmadıkça, ben insanlara aman kimsenin ailesini karıştırmayın, bakın çoluğunu çocuğunu karıştırmayın dedikçe sizin bir taraflarınız kalkmaya başladı değil mi? İki kelimeyi bir araya getiremeyen, konuşmaktan aciz, giyinmeyi bilmeyen, çay içme, kahve içme kültürü olmayan kişiler bir taraflarınız kalktı değil mi ben sessiz kalınca? Ben böyle e, mütevazi davrandıkça zannettiniz ki ben korktum, ben sindim. Ben sizin gibi üç beş tane zibididen korkacağım, öyle değil mi? Ama bakın kısasa kısas mı? Kısasa kısas. Madem öyle, madem öyle, tamam mı? Ben hem bunu yaparım, en güzel şekliyle yaparım, bir de üstüne para kazanırım. Sizin gibi değil, bir de üstüne para kazanırım bak. Tamam mı? Sizin gibi ağlayıp sızlamam. Bunu en güzel şekliyle yaparım, bir de üstüne para kazanırım. Siz de dediğim gibi elinden lollipopu alınmış çocuk gibi zırlar durursunuz orada. Sizi önce zırlatırım, sonra elinize lollipop verir sustururum. Sonra bir daha zırlatırım. Bekleyin siz. Bak iki gündür susuyorum. Ee, birkaç gün daha dinleneceğim. Kendime kendime zaman ayırdım, tamam mı? Kendime döneceğiz ama arkadaşlar merak etmeyin. En güzel şekliyle döneceğiz dediğim gibi. Ee, bir de üstüne para kazanacağız bunlardan. Siz durun. <clears throat> Ben bunlar gibi üçkağıtçı değilim. Neymiş? Dertleşmek için YouTube yapıyorum deyip abone peşine koşuyorlar. Lan kaç kişiyle dertleşeceksiniz? on bin kişi mi lazım dertleşmeniz için? Dürüst olun, para kazanmak istiyoruz deyin. Tamam mı? Dürüst olun. Yoksa dertleşecek kişi üç beş kişi de olsa dertleşir yani. Kanalda kanalı üç kişi olsun, beş kişi olsun. Kaç on bin mi olacak dertleşmek için? Yalnızlığınızı gidermek için. Ama durun siz. Bak siz durun. Bak ne dedim? Ben e, sessiz sakin kırmadan dökmeden video yapayım dedim. Ama kırmadan dökmeden ben yine kırmadan dökmeden yapacağım. Aynı sizin gibi kırmadan dökmeden. Ama ben de sizin gibi yorumları görmemezlikten geleceğim. Tamam, görmemezlikten. Görmedim abi, siz görmüyorsanız ben de görmüyorum. yirmi dört saat internet başında olup da örnek veriyorum. beş saat önce yapılan yorumu görüp cevap verip on beş saat önce yapılan yorumu görmemezlikten gelmek değil mi? Ben de aynısını yaparım. Siz görmüyorsanız ben de görmem yani. Bir tek görmeyen siz değilsiniz ya, ben de yorgundum, görmemişim. Yollardaydım falan olurum yani. Siz madem öyle işte böyle.
Şimdi arkadaşlar bir iki gün daha dinleneceğim. Ben gerçekten çok yorulmuşum. Bu geziler beni gerçekten yordu. Ee, yani şimdi anlıyorum yol, nasıl yorulduğumu. Hatta yeni yeni anlıyorum. Daha yeni yeni yorgunluğum çıkmaya başladı. Bileklik malzemelerimizi aldık. Ee, birkaç parça bir şey daha alacağım. Ondan sonra da hem bilekliğimizi satacağız. Hem bu çakma YouTuber'larla, tamam mı? Ee, uğraşacağız. Madem öyle dediğim gibi. Madem öyleyse işte böyle. Ondan sonra kimse zırlamasın bakın. Kayıtlar ortada. Ben dedim kimseye yapmayın. Akıllı olun dedim. Yapmayın. Yaptılar. Öyle mi? Öyle. Ee, biz de devam edeceğiz. Ee, aynı şekilde. Dediğim gibi ben ne bunlardan korkarım ne bunların ağa babasından. Ben bunlar gibi değilim. Tamam mı? Ağa babalarına ses çıkaramayıp da, ağa babalarına iki kelime edemeyip de, tamam mı? Kalkıp da millete sarmaları. Ben bunlar gibi değilim. Ee, kimsenin ne annesine küfür ettirdim ne bir şeye küfür ettirdim. Ama gene ettirmem küfür de. Ama ya, yorum mu yazılıyor? Aynı bize ya, nasıl yazıyorlar? Siz de yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin ailesi var. Ben de görmemezlikten gelirim. Hele bir tane müptezel var Amazonlarda. Tamam, müptezel. Anneme küfür ettiler, anneme küfür ettiler. Herkesin anasına bacısına küfür eder. Ondan sonra ağlar orada. Şekeri alınmış çocuk gibi elinden. Kimse etmedi. Kimse etmedi annesine küfür. Etmez de. Ama annesi hakkında yazıldı mı? Yazıldı. Annesini dövüyor, elinden parasını alıyor dediler mi? Dediler. Gazetelere çıkmış mı bu? Çıkmış. Gazeteler şeyleri var mı? Var. Devlet bundan şikayetçi olmuş mu? Olmuş. Oğlum gideceksin o zaman gazeteyi basanı söyleyeceksin. Gazeteye o haberi yapana diyeceksin ki yalan söylüyor, alacaksın aslanlar gibi tazminatını madem ki yalan söylüyorsa o kişi, tamam mı? Koskoca devlet senden niye şikayetçi oldu? Ya Parisli arkadaş da sen madem ki üç günlük hesaplara sen de müsaade ediyorsun değil mi? Aileler hakkında, yani kadın, çoluk çocuk hakkında yazılan şeyleri bile görmemezlikten geliyorsun, öyle mi? Öyle mi? Bak ben kaç gün sana hiç kötü bir şey söylemedim, tamam mı? Sana düzgünce eleştiri yaptım. Hiç kimse de senin ailenden bir kişi hakkında benim kanalımda bir şey yazmadı. Sana eleştiriler olmuş olabilir. Belki biraz bazen ağır olmuş olabilir ama ailenin adını kimse geçirmedi. Değil mi? Kimse geçirmedi. Ama diyorum ya, kısasa kısas. Bak bir tek hayatta benim değer verdiğim kişiler yok. Sizlerin de hayatta değer verdiği kişiler var. Tamam mı? Siz de göreceksiniz. Bundan sonra kimse beni ağlayıp sızlayıp aramasın, tamam mı? Gidin istediğiniz videoyu yapın. Madem ki bizimkiler izliyorsa sizinkiler de izleyecekler, değil mi? Sizin izlemiyorlarsa da izlettireceğiz. Rahat olun, izlettiririz. Kırmadan dökmeden he. Ben sana ne dedim? Dedim ki bak kırmadan dökmeden diyorsun, insanların önüne atıyorsun. İnsanlar aileler hakkında konuşmaya başlıyor. Yap, onu da görmemezlikten geliyorsun. Yine aynı şeyi yaptın. Bak yine aynı şeyi. Senin kıskançlığını da biliyorum ben. Senin kalbinin fesatlığını da biliyorum ben bak. Tamam, biliyorum. Kötü bir şey söylemedim. Söylemek de istemiyorum. Ama yeter. Yeter yani, tamam mı? Yeter. Yeter.
Diyorum kısasa kısas kardeşim. Kim ne görmek istiyorsa onu yapsın. Ne görmek istiyorsan onu yapacaksın. Ondan sonra da o bana bunu yaptı demeyip ağlamayacaksın. Ben yaptım o da bana karşılık verdi diyeceksin. Siz insanları gerçekten salak zannettiniz. Korkak zannettiniz. Değil mi? Hiçbir şey görmüyor, bilmiyor, anlamıyor zannettiniz. Böyle salak zannettiniz. Ama görüşeceğiz sizle bakın. Bir dinleneyim şöyle bir iki gün kendime geleyim. Ben neler yapacağım? Ondan sonra bir de üstüne para kazanacağım bak. YouTube'dan para kazanacağım. Dertleşme değil. Dertleşme değil. Gitmişsiniz üç günlük hesaba bel bağlıyorsunuz ya. Bu mu lan? Bu kadar mı acizsiniz ya? Bu kadar mı düştünüz ya? Ha, bu kadar mı düştünüz? Görüşeceğiz ama. Görüşeceğiz. Siz daha beni gerçekten tanımıyorsunuz. Ama tanıyacaksınız. Bak uzun süre sabrettim ben. Çok sabırlıyım. Defalarca insanların değer verdiği kişileri sayfanıza, milletin ağzına sakız ettiniz. Görmemezlikten geldiniz. Sustuk. Bundan sonra susma yok. Madem siz öyle yapıyorsanız biz de sakız ederiz. Biz de biliriz onu yapmayı. Biz de onu yapmayı biliriz. Ve göreceksiniz nasıl yapacağız. Ağlamak yok ondan sonra. Ağlamayacaksınız. Tamam mı? Ondan sonra ağlamayacaksınız. Ağlarsanız elinize lollipopu veririm bak. Elinize lollipopu veririm ağlarsanız. Lan bekliyorum diyorum hadi bir saat iki saat ki normalde o bile çok. Sürekli internettesiniz. Geceniz gündüzünüz orada geçiyor. Bir hayatınız yok, bir şeyiniz yok. Geceniz gündüzünüz sırf YouTube olmuş. Kendinizi yırtıyorsunuz üç tane abone gelecek diye. Kendinizi ya. Ondan sonra adına da yalnızlığımı gideriyorum. Yürü. Yalnızlığını gideriyormuş. Kaç kişiyle yalnızlık gideriyorsunuz? Para kazanıyoruz deyin. Ölüyoruz para diye deyin. Para diye ölüyoruz, para kazanmak istiyoruz deyin. Adam gibi söyleyin. Dürüst olun, dürüst. Kaç kişiyle yalnızlık giderilir? on kişi olsa yeter yalnızlığını gideriyorsan. Ben diyorum para kazanmak için yapıyorum. Sayenizde para da kazanacağım. Ve sizi, ben de sizi sakız edeceğim. Bakın ben de sizi sakız edeceğim buralara. Edeceğim. Bak ben sizin gibi değilim. Dürüstüm bak söylüyorum. Sizi buralara sakız edeceğim. Okuduğunuzu anlamanız bile bir hafta sürecek bak. Benim takipçilerimin yazdığı zaman okumalı ya biliyorsunuz sizinkiler gibi saçma sapan yazmazlar. Yazdıklarını anlamanız bir hafta sürecek. Size o kapasite de yok. Bak nasıl sakız edilir değil mi? Göreceksiniz. Ben vatandaşın bir tanesine, bir vatandaş diyor ki benden sürekli özür diledi de barıştık. Özür dileme falan yoktu. Gerekirse dilerim de daha duruyor kayıtlarımız. Dedim bak bir video yaparım. Altından kalkamazsın, ağır konuşurum dedim. Ondan sonra tanıştık. Ama görüyorum ki aynı şeyler yine oluyor. Aynı şeyler yine oluyor. Yani karşıdakini tamamen salak yerine koyuyorlar.
Madem öyle, bak ben hiç sinirlenmem de, kızmam da, görüyorsunuz değil mi? Ben de aynısını size yapacağım diyorum bak. Hiçbir şey esirgemeyin, yapın. Elinizden geleni esirgemeyin, yapın. Tamam mı? Bak ben de size neler yapacağım. Bir, bir iki gün kendime geleyim, bir dinleneyim şöyle. Kafamı dinleyeyim. Bak ben de sizi nasıl sakız edeceğim. Göreceksiniz. Sizinkiler de izliyor, tamam mı? Sadece benim değer verdiğim insanlar değil. Sizinkiler de izliyor, izleyecekler. Göreceksiniz. Bak göreceksiniz diyorum. Tamam mı? Size verdiğim limit doldu. Size verdiğim limit doldu. Tıpkı o insan kaçakçısı gibi bak. O insan kaçakçısıyla nasıl ahiretlik oldum? Sizle de aynı. En güzeli de bir de üstüne para kazanırım. Bunu yaparım, bir de üstüne para kazanırım. Ondan sonra ağlar durursunuz. Ya. Ağa babanıza ses çıkaramıyorsunuz değil mi? Dübür lazım. Dübür dübür. Amına lan kaç yaşına gelmişsiniz? Dübür yok lan, dübür dübür. Dübür yok. Ne bir hayat var, ne bir arkadaş var, ne bir... Bir tane arkadaşınız yok ki dertleşme yeri olarak YouTube'u görüyorsunuz. Bir tane sohbet edeceğiniz birisi yok ki dertleşme yeri olarak YouTube görüyorsunuz, değil mi? Bir tane, bir tane. Gittiğiniz yerlerde bir tane arkadaş edinebiliyor musunuz? Yok. Öbür sünepe sabah kalkıyor bir internet, ondan sonra gidiyor öğlen yemeğini yiyor. Burada bir şey olmaz. Lan siktir git, ne boşa olmaz. Benim götüm yemiyor diye çalışmaya. Ben böyle alışmışım de. Senin daha nelerini biliyorum bak, kimlerden neler aldığını biliyorum, sesimi çıkarmıyorum bak. Filozof musun, bok musun, neysen senin kimlerden neler aldığını biliyorum bak, kanıtlarımla birlikte. Tamam mı? Sünepe. Orada bu olmaz, burada bu olmaz. kırk bin kişilik şehirde millet neler satıyor. Buna gelince hiçbir şey olmuyor. Asay ağacına tırmanamıyor. Lan pezevenk. Şerefsiz. Asay ağacına tırmanacağız mı dedik? Videoları izleseydin bir. Dürzü. Oğlum bundan sonra tamam mı? Madem öyle işte böyle. Tamam mı? Madem öyle işte böyle. Bak senin yanına bir daha geleceğim. Bak sen sabret. Senin yanına gene geleceğim. Senin yanına bir daha geleceğim bak. Sen biraz daha bekle. Gerçi bir bakmışsın ansızın bir gece ansızın gelmişim. Göreceğiz. Senin o moderatörün olacak Johnny denen pezevenk var ya. O Johnny denen pezevenge söyle bak, benim olduğum yer belli. Buzios'tayım. O pezevenk, tamam mı? O pezevenge söyle. Yiyorsa gelsin, tamam mı? Buzios'a, Rio'ya gelsin. Rio'da olur. Buzios'a gerek yok. Dübürü yiyorsa, tamam mı? O Johnny denen pezevengin dübürü yiyorsa sen de birlikte el ele girin, kol kola girin. Geyler gibi, tamam mı? Gelin. İkiniz de. Ha? İkiniz de bak. O Johnny denen dümbük, o pezevenk, tamam mı? Onun bunun evladı, bir de sen. Birlikte gelin.
Tamam mı? Öbür arkadaşa da söylüyorum. Madem ki sen görmemezlikten geliyorsun, ben de görmedim. Bak ağlamak yok. Görmedim. Sen görmüyorsan ben de görmüyorum. Ağlayıp sızlamak yok. Ağlamak, sızlamak yok. Herkesin değerlisi var değil mi hayatta? Bekle. Sen de bekle. Size ben güzel güzel normal konuşayım dedim, tamam mı? Normal eleştiri yapıyorsunuz, yapın dedik. Ama siz şizofren olmuşsunuz. Kafanıza bir kişi takmışsınız. Tüm dünya, herkes Morpheus sizin için değil mi? Herkes bilmem kim sizin için. Herkes Kuzey, herkes bilmiyorum kim değil mi? Şizofrensiniz, ruh hastasısınız, ruh. Size acil tedavi lazım. Size insan içine çıkmanız bile yasaklanması lazım sizin. Sizin insan içine çıkmanız yasaklanması lazım. Devlet tarafından, devlet eliyle yasaklanması lazım. Tamam, ağır psikolojik sorunlarınızın olduğunun bilinmesi lazım. Siz sabredin. Sabredin bakalım. Bak siz sabredin. Değil siz, bak sizin ağababanız da daha bitmedi. Onu da daha bitirmedim. Daha ağababanıza da devam edeceğim. Dur. Sizin ağababanız var ya, ona da devam edeceğim. Ağzınızı açıp bir kelime edemiyorsunuz ya. Yalıyorsunuz ya habire. Sizi görün bak. O da siz de. Topunuz birlikte gelin. Siz hepiniz ben tek dedik mi? Dedik. Siz hepiniz ben tek. Tamam, sizle görüşeceğim. Öyle kameranın karşısına geçip de salyalarınızı akıta akıta iki kelimeyi bir araya getiremeden, tamam mı? Daha topluluk kurallarını bilmeden nasıl yemek yenir, nasıl giyinir, nasıl içilir, bunları bile bilmeden çıkıp kameranın karşısına salyalarınızı aka aka karı kız peşinde koşmak ne demek sizin hepinize göstereceğim. Tamam mı? Sizin hepinize göstereceğim. Size iyi niyet yaramaz ya. Vallahi bak size iyi niyet yaramaz. İyi niyet insan olana yarar. Bak bundan sonra elinizden geleni ardınıza koymayın, tamam mı? Her şeyi yapın bak. Her videoyu yapın. Her videoyu yapın. Bak ben size neler edeceğim. Bak ben size neler edeceğim, tamam mı? Sizi ağlatacağım böyle. Ondan sonra elinize şekerinizi vereceğim. Susturacağım. Şekeri bir daha alacağım, bir daha ağlatacağım sizi. Siz görün. Görmemezlikten geliyorsunuz bazı şeylere. Gelmişler elli yaşına, altmış yaşına. Görmemezlikten geliyorlar. Şu kadar beyinleriyle herkesi beyinsiz zannediyorlar. Bak görün. Diyorum ya, elinizden geleni ardınıza koymayın. Ben size daha neler edeceğim bak. Siz de gidin istediğiniz videoyu yapın bundan sonra. Bak ben bir iki gün daha dinleneyim. Ondan sonra nasıl bir sert geliş yapacağım. YouTube'a nasıl bir sert iniş yapacağız göreceksiniz. Tamam mı siz? İkiniz de. İkiniz değil, üçünüz de. Öbür yanındaki o yeni açılan kanallarınızla piçlerle birlikte, tamam mı? O piçlerle birlikte. Tamam mı? Siz de onlara yol verirsiniz he. Yol verirsiniz öyle mi? Sizin hepinizle hesaplaşacağım bak. İstediğiniz videoyu yapın, tamam mı? İstediğiniz videoyu yapın, beni aramayın. Bana mesaj yazmayın. Bana bir şey sormayın. Tamam, bu sizin yaptığınızın bedeli, esaretin bedeli vardır ya. Bu da sizin yaptıklarınızın bedeli olacak size bak. Ne dedim ben size? Sadece bende yok, sizde de değer verdiğiniz kişiler var. Bak onlar da izlerler, altından kalkamazsınız dedim. Göreceksiniz. Bak göreceksiniz siz.
Sizin de aileleriniz ya da ne bileyim değer verdiğiniz kişiler izliyor değil mi bunları? Bak nasıl izleteceğim onlara. Siz görün nasıl izleteceğim onlara. Değil mi? Onlara nasıl izleteceğim sizi bak. Sizi nasıl tanıyacaklar bak görün. Tanımadıkları sizi benim sayemde tanıyacaklar. Siz sabredin. Şimdi dün arkadaşlar benim telefonuma bir e, Apple hesabıma bir saldırı gibi bir şey oldu böyle. Apple hesabımda bazı şeyler silindi. E, ben de komple format atıyorum. E, yani her şeyi silip komple e, Apple hesabımı yeniliyorum. Her şeyiyle birlikte. Onun için biraz zamanımı alacak. Bileklik yapacağım kendine, kendime. Ee, çalışacağız. Bunlardan para kazanacağız. Bunların sayesinde para kazanacağız. Çatır çatır o paraları da yiyeceğiz. Oturduğum yerde YouTube'da para kazanacağım bunların sayesinde. Hiç gezmeme gerek yok. Bunlar olduğu sürece ben para kazanırım. Rahat olun. Ee, eleştiri yapabilirsiniz arkadaşlar. Serbest, eleştiri serbest. Serbest yani eleştiri. Kim nasıl eleştiriyi hak ediyorsa yapın. Kim nasıl eleştiriyi hak ediyorsa yapın arkadaşlar. Görmüyorum, ben görmüyorum, haberiniz olsun. Ha, internetim yok, görmüyorum. Ha, internetim yok arkadaşlar, görmüyorum. Olabilir, normaldir değil mi? İnsanlık hali, internetim yok. İnternetim olmayabilir. Görmeyebilirim. Gözümden kaçmış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, etkileşimde bulunmayı unutmayın. Birkaç gün bana izin verin. Bir iki gün bir kendime geleyim, dinleneyim. Ondan sonra bunlarla hep birlikte hesaplaşacağız. Hani e, Fatih Terim'i sevmem de diyordu ya, nerede kalmıştık demişlerdi ya o Fatih Terim'in o kebapçıyla şeyinde. Nerede kalmıştım deyip devam edeceğiz yolumuza arkadaşlar sizlerle birlikte. Tamam, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.